Bugün Türkiye'de ev sahibi olmanın iki farklı yüzüne bakıyoruz.
Evet.
Bir yanda gayrimenkul sertifikası gibi, hani küçük birikimlerle bile yatırım vaat eden yenilikçi bir sistem.
Hı hı.
Diğer yanda ise TOKİ gibi e, daha yerleşik ama bazen de vatandaşı zorlayan tecrübeler var.
Aynen öyle.
Elimizdeki kaynaklar TOKİ başvuru koşulları, bu yeni sertifika sistemi, bir de geçmiş TOKİ projelerinden bazı vatandaş deneyimleri. Amacımız sizin için bu bilgileri bir araya getirip öne çıkan noktaları, bağlantıları göstermek.
Özellikle ev almak ya da işte gayrimenkule yatırım yapmak isteyenler için e, önemli bir karşılaştırma olacak bu. Hem mevcut yollara hem de bu yeni alternatife, avantajlarına, belki pürüzlerine birlikte bakacağız.
O zaman mevcut sistemle başlayalım mı? TOKİ'nin alt gelir grubu projeleri. Kimler başvurabiliyor, nasıl, şartlar neydi? Şöyle kısaca bir özetleyeyim. Bir kere T C vatandaşı olmak lazım.
Tamam.
Projenin olduğu ilde ya da ilçede en az bir yıl oturuyor olmak gerekiyor. Şehit aileleri, maluller falan için bu üç yıl veya il nüfusuna kayıtlı olmak da yetiyor.
Hmm.
Sonra daha önce TOKİ'den ev almamış olmak, konut kredisi kullanmamış olmak şart.
Ya ilk evine alacaklar için daha açılı.
Aynen. Bir de kişinin kendisine, eşine, çocuklarına ait tapuda kayıtlı bir evi olmaması lazım. Tarla, bağ, bahçe, iş yeri falan hariç ama.
Anladım.
Yaş sınırı var, yirmi beş yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Ama eşi vefat etmiş çocuklu dul kadınlarda bu yaş şartı yok.
Peki gelir durumu?
O da önemli. Hane halkının aylık net geliri İstanbul için on altı bin T L'yi, diğer iller için de on dört bin T L'ye geçmemeli.
Belirli bir sınır var yani.
Evet ve bir aileden sadece bir kişi başvurabiliyor. Peki özel gruplara, hani engelliler, emekliler gibi onlara bir öncelik tanınıyor mu?
Evet, evet. Başvurular dört kategoriye ayrılıyor aslında. Şehit aileleri, malüller, dul ve yetimler kurasız hak sahibi oluyor direkt.
Hı hı.
Konutları kurayla belirleniyor ama hak sahiplikleri kesin. En az yüzde kırk engelli vatandaşlara yüzde beş kontenjan var, kurayla belirleniyor. Emeklilere yüzde yirmi beş kontenjan var, yine kurayla.
Geri kalanlar?
Geri kalanlar da diğer alıcı adayları olarak kuraya giriyor. Bir de şeyi unutmamak lazım, bu evleri alanlar borç bitene kadar satamıyor ve orada oturmaları gerekiyor.
Anladım. Bu TOKİ'nin genel çerçevesi. Şimdi biraz daha farklı bir şeye bakalım. Hani küçük birikimlerle de belki bir kapı aralanır mı diye gayrimenkul sertifikası.
Evet, yeni bir model bu.
Damlaya damlaya ev olur sloganı vardı değil mi? Nedir bu tam olarak? Nasıl işliyor? Aynen o sloganla tanıtıldı. Bu e, TOKİ ve Emlak Konut G Y O ortaklığıyla S P K denetimi altında çıkarılan bir şey, yeni bir finansman aracı aslında.
Finansman aracı.
Evet, mantığı şu, vatandaşlar küçük birikimleriyle bile büyük bir konut projesine e, payları oranında ortak olabiliyor.
İlginç.
Bu payları temsil eden sertifikalar da Borsa İstanbul'da alınıp satılabilen menkul kıymetler haline geliyor. Yani borsada hisse senedi gibi.
Yani bir projenin, bir dairenin diyelim, minicik bir hissesini alıp satabiliyoruz. Kulağa gerçekten farklı geliyor. Peki ilk nerede uygulanacak bu? Maliyetine?
İlk uygulama İstanbul Başakşehir'deki Damla Kent projesi olacakmış. Sertifikaların halka arz fiyatı da yüzde yirmi beş indirimle adet başına yedi lira elli dokuz kuruş olarak belirlenmiş.
yedi lira elli dokuz kuruş.
Evet. Talep toplama tarihleri falan da belli olmuştu. Yatırımcılar bu sertifikaları Borsa İstanbul'dan alıp satabilecekler işte. Peki, tamam aldık diyelim bu sertifikaları. Biriktirince gerçekten ev sahibi olabiliyor muyuz? Yoksa sadece borsada paramız değerlensin diye mi?
İki seçenek sunuluyor aslında. Eğer yeterli sayıda sertifika biriktirirseniz, proje tamamlandığında asli edim deniyor buna, gidip o konutun tapusunu alabiliyorsunuz.
Hmm.
Hatta birkaç kişi birleşip sertifikalarını birleştirip paylı mülkiyetle de ev sahibi olabiliyor.
E ya yeterince birikmezse ya da ev almak istemezsek?
O zaman da tali edim denilen ikinci seçenek devreye giriyor. Ev almak istemeyen ya da yeterli sayıda sertifikası olmayanlar için proje sonunda asli edime konu olmayan, yani kimsenin tapusunu almadığı konutlar açık artırmayla satılıyor.
Tamam.
O satıştan elde edilen gelirden de yatırımcılar sahip oldukları sertifika oranında nakit pay alıyorlar. Satılamayan olursa TOKİ'nin alım garantisi de var.
Yani para bir şekilde geri dönüyor ya da değere dönüşüyor. Evet, bir de sistemin faizsiz olması çok vurgulanıyor. Bu da önemli bir nokta tabii.
Faizsiz olması önemli. Peki bu sistem ne kadar güvenli? Hani TOKİ, Emlak Konut, S P K falan var ama riskler neler? Mevzuat ne diyor?
Güvence tarafında dediğiniz gibi TOKİ ve Emlak Konut'un projeyi tamamlama taahhüdü var. S P K denetliyor, sertifikalar M K K'da yani Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda saklanıyor. Bilgiler de K A P üzerinden, Kamuyu Aydınlatma Platformu'ndan şeffaf bir şekilde paylaşılıyor.
Tamam, bunlar güvenceler.
S P K'nın tabliği de bayağı detaylı, yatırımcıyı korumak için mesela ihraçtan toplanan paranın özel bir hesapta tutulması, inşaat ilerledikçe serbest bırakılması gibi kurallar var.
Ya proje gecikirse, bitmezse?
O durumlar içinde adımlar belirlenmiş, cezai şartlar, itfa bedeli ödemesi gibi. Ama tabii risk tamamen sıfır değil. Sonuçta bu bir borsa yatırımı. Sertifika fiyatı piyasada düşebilir, yani mutlak bir getiri garantisi yok.
Anladım.
Bir de inşaat süreçleri, ihraççı firma kaynaklı riskler de e, teorik olarak mevcut tabii.
Kağıt üzerinde mantıklı, umut veren bir model gibi duruyor. Ama işte tam da burada geçmişteki bazı TOKİ deneyimleri akla geliyor ister istemez.
Evet.
Elimizdeki kaynaklardan biri iki bin yirmideki bazı TOKİ projelerinde özellikle İstanbul'da ciddi sıkıntılar yaşandığını söylüyor. Ne gibi sorunlar olmuş orada?
Maalesef evet, İstanbul Tuzla ve Arnavutköy'deki iki bin yirmi projelerine başvuran bazı vatandaşların e, ciddi mağduriyet yaşadıklarına dair ifadeler var kaynakta.
Ne gibi şikayetler?
Başlıca şikayetler şunlar: projelerin neredeyse beş yıla yakın gecikmesi, başlangıçta söz verilen sabit taksitle ödeme modelinin değişmesi, altı ayda bir memur maaşı artışına endeksli taksit artışları getirilmiş.
Nasıl değişmiş?
Bu da tabii ödemeleri çok zorlamış.
O bu büyük bir değişiklik.
Kesinlikle. Sonra yüzde bir olarak vaat edilen K D V oranının yüzde ona yükseltilmesi ve başlangıçta sunulan uygun faizli konut kredisi imkanının da iptal edilmesi. Bunlar hep maliyeti arttırmış.
Yani insanlara başta sunulan koşullar süreç içinde tamamen aleyhlerinde değişmiş. Bu çok düşündürücü. Özellikle alt gelir grubu hedeflenirken.
Aynen öyle. Mağduriyet yaşayan vatandaşlar tam olarak bunu söylüyor. Ödeme güçlerinin aşıldığını, konut maliyetlerinin beklenenin kat ve kat üzerine çıktığını belirtiyorlar.
Başka iddialar var mı?
Hatta aynı dönemde başka illerdeki TOKİ projelerinde sabit taksit ve yüzde bir K D V gibi farklı uygulamaların devam ettiğini iddia ediyorlar. Yani kendilerine farklı muamele yapıldığını savunuyorlar.
Anlıyorum.
Ee, büyük sosyal konut projelerinde bile başlangıçtaki vaatlerle sahadaki uygulama arasında nasıl farklar olabileceğini, bunun vatandaşları nasıl etkilediğini gösteren e, üzücü bir örnek aslında.
Gördüğünüz gibi tablo biraz e, karmaşık. Bir yanda gayrimenkul sertifikası gibi yenilikçi, hani daha erişilebilir bir finansman modeli sunma çabası var. Diğer yanda ise TOKİ gibi köklü, devlet destekli bir sistemde bile yaşanan ve güveni sarsabilen tecrübeler mevcut.
Kesinlikle. Bu tablo özellikle sizin gibi kısıtlı imkanlarla ev sahibi olmak ya da bir yatırım yapmak isteyenler için çok önemli. Devlet güvenceli yeni modeller kulağa hoş gelse de geçmişteki ve güncel uygulamalarda yaşanan aksaklıklar, değişen şartlar e, insanı ister istemez daha temkinli olmaya itiyor. Peki tüm bu resme bakınca siz ne düşünüyorsunuz? Yani gayrimenkul sertifikası gibi bu yeni modeller konut sorununa gerçekten bir çözüm olabilir mi? Yoksa geçmişteki bu tecrübeler bu tür yeniliklere bile biraz daha mesafeli yaklaşmamız gerektiğini mi gösteriyor? Üzerine düşünmeye değer sorular gerçekten. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle.